Değerli arkadaşlar, tekrar merhaba. Bugün sizlerden istek gelen bir konu yine anda olmak nedir? Nasıl ana geliriz? Bunu engelleyen durumlar nelerdir? Bunlarla ilgili sorularınız olmuştu. Ben de sizin için bu videoyu hazırladım. Aslında bu konuyla çok bağlantılı akışta olmak nedir? Nasıl akışta oluruz diye de sormuştunuz. Buna çok ilgili bir konu olduğu için arzu ederseniz onun da linkini aşağıda paylaşırım. Ona da bakmanızı öneririm. Ama bugün Carpe Diem, anı yaşa olarak dilimize de geçmiş olan ve herkesin kullandığı bu kavram anda olmakla aynı mıdır? Biraz ona değinelim isterseniz. Evet, film de çok güzeldi. Ölü Ozanlar Derneği filminden alıntıdır Carpe Diem ve filmin o sahnesini de arzu ederseniz ben açıklama kısmında paylaşırım. İlgilenenleriniz oradan hatırlamak isterse filmin o sahnesine bakabilirler. Şimdi Carpe Diem, anı yaşa, evet. Fakat günü yakala diye geçiyor filmde. Yani bulunduğun anı farkında ol demek istiyor. Bugün bizim anlatacağımız konuyla da çok paralel bir bakış açısına sahip ama günümüzde <laughs> sistem bu Carpe Diem kavramını anı yakala, andan keyif al ve yarını da düşünme, hatta tırnak içinde tüketmeye devam et şeklinde bir çarpıtmayla anlamı bozulduğu için Carpe Diem tanımının anlamı bozulduğu için onu kastetmiyorum. Yani ondan tamamen bağımsız, gerçekten anda olmak, ana gelmek, bütünüyle tüm varlığınla anda nasıl olursun? Buna ilişkin soru sorulmuştu. Carpe Diem'in çarpıtılan anlamını da tırnak içinde hatırlatmak istedim ki onu kastetmiyoruz ya da siz de o anlamda ana gelmeyi kullanmayın, doğru bir <laughs> bakış açısı değil elbette. Peki anda olmak ne demek? Yaşadıklarımızı farkında olmak. Şu an her ne yaşıyorsanız onu farkında olmak, hislerinizi, duygularınızı farkında olmak ve onları kabul edip yaşamak, hissetmek, duygularınızı hissetmek ve de hareketlerinizi farkında olmak, eylemlerinizi o an farkında olmak olarak tanımlanabilir anda olmak ve olanı görerek geçirdiğimiz süredir o anda. Yani var olan durumu, olanı gördüğünüz, farkında olduğunuz ve durumun içinde olduğunuz andaki süreçtir anda olmak ve farkındalıkla eylem içinde olmaktır aslında anda olmak. Peki neden bunu başaramıyoruz çoğu zaman? Çünkü zihin ve ego bilincimiz Anda olmayı engelliyor. Bizi geçmişe götürüyor ya da gelecek kaygısıyla geleceğe götürüyor ve biz andan kopuyoruz. Ve zihin var olan, şu anda önümde var olan duruma da direnç gösterebiliyor. Ona bir anlam yüklüyor, etiketliyor. Bu iyidir, bu kötüdür ya da böyle olmasaydı gibi anlam yüklediği için zihin her şeye var olan durumu olduğu gibi kabul etmemizin önüne geçiyor ego bilincimiz. O zaman da zaten anda olamayıp otomatik olarak bizi negatif duyguya taşıyor. Çünkü negatif duygu içindeyseniz o an anda değilsiniz demektir zaten. Direniyorsanız anda değilsiniz demektir. Ve çoğunlukla gündelik hayatımızda farkında olmazsak, ki farkında olmadığımız anlar çoğunluktadır günlük hayatta, farkında olmadığımız anlarda zihin bizi yönetiyor. Ve düşüncelerimiz bizi alıp götürüyor ve biz onların peşine takılıyoruz. Yani zihnin bizi yönetmesine izin veriyoruz ve farkında olmuyoruz zaten. Düşüncelerimize kapıldığımızı ve andan koptuğumuzu farkında olmuyoruz. Böylece andan keyif de alamıyoruz ve ego sesini dinliyorsun. İçeride konuşan o ego sesini dinliyorsun aslında. Mümkün değil, zaten o an anda değilsin. Bulunduğun yeri farkında değilsin. Zamanın o an nasıl geçtiğinin farkında değilsin. Bedenen oradasın ama zaten zihnen orada değilsin. Bu anlarda da aynı zamanda özünle bağlantını da koparıyorsun. Yani ruhsal tarafınla ve üst beninle, sezgisel tarafınla bağını da kesmiş oluyorsun. Tamamen ego bilincinin yönlendirmeleri içerisinde ilerlediğimiz anlardır. Peki ne bizi ana getirir? Hangi uygulamalar anda olmamızı sağlar? Meditasyon, nefes uygulamaları, yoga yapmak, namaz kılmak, egoya kapıldığını fark etmek o anda. Bütün bunlar bizi otomatik olarak daha çok ana getiren uygulamalardır. Ve anda olmak, zihnin dışına çıkmak, içsel huzura bağlanmak, içsel huzurda olmak ve özünle bağlantıda olmaktır aslında. Ama sadece hani meditasyon, nefes, yoga, namaz ya da düşüncelerine kapıldığını fark etmek anları değildir bizi ana getiren anlar. Aslında çoğu zaman belki de düşüncenin olmadığı ve kendimizi kaptırdığımız her eylem, o an keyif aldığımız her şey, bir örneğin bebekle ilgilenmek, bir hayvanı sevmek o anda ya da bir güneşin batışını izlemek, düşünceden koptuğunuz ve çok keyif aldığınız anlar zaten otomatik olarak bizim anı yakaladığımız durumlar oluyor. Peki Dediğimiz gibi engelleyen durumlar, geçmişe takılıyorsanız, kabul edemediğiniz bir durumu içinizde büyütüyorsanız, hayata güvenmiyorsanız o zaman anda olamıyorsunuz. O yüzden olanı olduğu gibi kabul etmek ve evet demek, yani evete geçmek, duygularını izlemek, kabul etmek duygularını ve duygularının da izlediğinde geçip gittiklerini görmek ana getirir kişiyi ve hayata güvenmek yine kaygılardan uzaklaştıracağı için ana getirir bizi şu anda ve bu tabii ki pratik yaptıkça, farkında olup kendimizi yakalayıp ana geldikçe, bunların sayısını arttırdıkça daha çok anda olduğumuz zamanları yaşadığımızı fark ederiz. O yüzden de biraz hani farkındalık ve pratikle hayata geçecek bir konudur anda olmak. Peki hangi soru bizi ana kolay getirir? Bakın mesela şu anda sadece şu ana odaklandığımda herhangi bir sorun var mı? Şu anda bir sorun var mı? Şu anda bir sıkıntı var mı? Çoğu zaman bunun cevabı hayırdır zaten. Yani şu anda bir sıkıntı yoktur. Biz geçmişi çözemediğimiz meselelerine zihinsel olarak takılırız. Ya da gelecek kaygısıyla geleceğe gittiğimiz için şu andan koparız. Ama şu anda kaygı oluşturacak bir düşünce yoktur. Bir olay yoktur aslında düşünceyle takılacağımız. Bu soru bizi ana getirir. Olanı olduğu gibi kabul etmek, direnmeyi bırakmak ve bizdeki teslimiyet dediğimiz durum yine bizi ana getiren bakış açılarıdır. Hayır dediğinde ego bilincinin büyüdüğünü, hayata evet dediğinde, olana evet dediğinde de orada egonun barınamayacağını fark edersin. Bunlar yine çok kolay kişiyi ana getiren bakış açılarıdır. Ve yaptığın şeyin içinde bütünüyle sen olursun. Bir resim yapıyorsan o yaptığın anda resmin içinde kaybolursun. Ya da bir hobinle ilgilenirken ya da bir spor yaparken aslında sadece o an bütün varlığınla yaptığın şeyin içine geçtiğinde zaten anda olduğun anlardır. Sadece bunların sayısını çoğaltmamız gerekiyor günlük hayatımızda. Çoğunlukla düşüncelerin ve zihnin bilinci kapattığı anlarda yaşıyoruz. Ve bilinçli düşüncelerle zihnini sen yönetebilirsen o zaman otomatik olarak ana gelirsin zaten. Yani düşüncelerine kapılıp senin kapılıp gitmen yerine farkındalıklı bir zihinle zihninden geçenleri izlediğinde o zaman çok kolay ego bilincinden çıkıp ana gelebiliyoruz.
Ve negatif düşüncelere kapılmak otomatik olarak olağandır ve en kolay olan durumdur. Çok sık yaşadığımız. Ama pozitif düşünceler içinde olmak için farkında olmak ve bilinçli bir çaba gerekiyor. Bunu tercih etmek gerekiyor aslında. Zihnimize neyin tohumlarını ektiğimizi fark etmek ve düşüncelerimizin sorumluluğunu da almak yine ana gelmemizi kolaylaştıran uygulamalar arasında olacaktır değerli arkadaşlar. Beden ve düşünce olmadığını hatırladığında, yani sadece bu beden ve bu düşünce zihin olmadığını hatırladığında ve varlığınla deneyimlerine bakabilirsen, öz varlığınla yaşadığın deneyimlere bakabilirsen, otomatik olarak zaten andasın demektir o anlarda. Bunun için aslında değerli arkadaşlar bu konularda daha detaylı bilgi almak isteyen olursa Eckhart Tolle'ün Şimdinin Gücü ve uygulama kitabı aynı zamanda. Şimdinin Gücü uygulama kitabı bu. Bir de Var Olmanın Gücü yine Eckhart Tolle'un kitaplarını şiddetle öneririm size. Çok güzel bakış açıları, farkındalık ve uygulama içinde yöntemler içeriyor bu kitaplar. Onları da ilgilenen arkadaşlara bazen bana hangi kitapları önerirsiniz diye sorular da geliyor. Kitapları paylaşmamı istiyorsunuz. Konularla bağlantılı oldukça sizinle kitaplarımı da paylaşmaya devam edeceğim. Düşünmek, düşünce üretmek çok değerli ve güzeldir. Ama bir şey yaparken <laughs> düşünmek değil. Yani biz böyle yapıyoruz. Bir şeyle meşgulken zihinde düşüncelere kapılıyoruz. O yaptığımız şeyi yapmıyoruz aslında. Yani ne o yaptığımız şeyle gerçekten verim alabiliriz. Orada değiliz çünkü. Oradaki başarı da düşüyor. Düşünmek ayrı başlı başına bir tek başına bir eylem olduğunda çok güzel ve değerli. Ama ne işle meşgulsek o anda yaptığımız şeyin içinde farkındalıklı bir zihinle ve özümüzle ruhen orada olmak, kalben o işi yapmak, anda olmanın en kestirme yolu arkadaşlar. O yüzden bir şey yaparken düşüncelerin sizi yönettiğini, kapılıp gittiğinizi fark ettiğinizde kendinizi yakalayıp ana gelebilirsiniz. Bu çok işinize yarayacaktır. Ve son olarak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Sanırım katılırsınız siz de. Buna katılır mısınız? Benimle paylaşın.
Hayatı yaşamaya değer kılan her şeyin içinde daha az düşünce vardır. O yüzden düşüncesiz olduğumuz anları düşünce aralarındaki boşluklardır. Hani meditasyonun özü, o boşlukları yakaladığında özünle bağlantıyı yakalarsın aslında. O yüzden hani düşünme boş ver deniliyor ya. <laughs> Burada da hep kavram kargaşası var. Yani düşünce kötü bir şey değil, düşünce üretmek de kötü bir şey değil veya aslında bilakis özellikle yapmamız gereken bir şey. Ve hangi düşüncelerin bize ait olup hangilerini de otomatik kabul ettiğimizi öncelikle fark etmemiz gerekiyor ve kendi düşünce süzgecimizden kendi doğrularımızı da bulmamız gerekiyor. Üstüne düşünce üretmemiz gerekiyor. Üretme ve kendini ortaya koymak bu ve böyle daha keyifli oluyor. Ama eylemlerin içine yaparken düşüncenin bizi yönettiğini fark etmezsek kesinlikle anda olmuyoruz. Enerjimiz gidiyor o anlarda ve negatif duyguya doğru kayıyoruz. O nedenle hayatı yaşamaya değer kılan her şeyin içinde daha az düşünce var. Daha kalben, daha farkındalıklı ve keyifli anda olduğunuz günlerin artmasını diliyorum. Bugünlük benden bu kadar. Herkese çok sevgiler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.